Merhaba arkadaşlar ve yine beklenen oldu. Biliyorsunuz sabah saatlerinde Efor Çay'ın halka arz sonuçları açıklanmıştı. Şimdi de Seğmen Kardeşler Gıda'nın halka arz sonuçları açıklandı. Yine Efor Çay gibi yaklaşık beş yüz otuz bin kişilik bir katılım gerçekleşmiş ve her isteyene her istediği lot verilmiş arkadaşlar. Tahmini yüz lota kadar alabildiniz. Hatta daha aşağıda lot isteyenlerin lotu da sizlere dağıtılmış olabilir. Eğer başvuru yaptıysanız, biliyorsunuz biz başvuru yapmadık. Ama burada Seğmen Kardeşler'de önemli bir nokta var arkadaşlar. O boykot sanki yerine gelmiş gibi, o halka arza katılmayan küçük yatırımcının istediği sanki olmuş gibi. Biliyorsunuz sermaye arttırımı yoluyla otuz beş milyon lot dağıtılmıştı. Hepsi dağıtılmış. Ama ortak satış yoluyla halka arz edilen yirmi dört milyon lotun hepsi iptal edilmiş arkadaşlar. Yani bunun, bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Ortak satış yapan ortaklar iptal etmişler. Demişler ki ya küçük yatırımcı katılmıyor. beş yüz bin kişi katılıyor. Bizim ortak satışına herhalde yetmeyecek talepler. O yüzden iptal edelim demişler. Bu güzel. Bakın bu güzel. Gerçekten güzel. Toplam halka arz büyüklüğü bir milyon bir milyar elli milyona düşmüş oldu. beş yüz otuz dört bin kişi katılmış arkadaşlar. Şimdi bunun sesi duyulacaktır. S P K belki bunun için bir adım atacaktır. Hani birkaç gündür bir söylenti vardı. İşte düşük katılımla alakalı iptal edilme durumları olabilir diye. Biz komple iptal olur diye düşündük. Sadece ortak satış tarafı yirmi dört milyon lot olan ortak satış tarafı iptal edilmiş. bir milyar elli milyona düşmüş. bir milyar yedi yüz yetmiş milyon T L idi halka arz büyüklüğü. bir milyar elli milyona düşmüş ve her isteyene istediği lot dağıtılmış. beş yüz otuz dört bin kişi katılmış arkadaşlar. Güzel, bakın bu gerçekten güzel bir haber. Bakalım bunun sonucunda bu hafta işleme başlayacak hem Seğmen Kardeşler'de hem de Efor Çay'da nasıl bir açılış göreceğiz? Arz fiyatının altına sarkacak mı? Çok önemli. Çok merak ediyoruz. Bakalım ne olacak? Buradan da sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Katılana hayırlı olsun diyelim. Ne diyelim? Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.